وفي ال open area ولا هنا ولا
Asir.
تفضل.
Şükran.
العفو، صحة وهنا.
Asir eş.
كركديه.
Ha?
كركديه.
Karkede.
لا أنا لا لا الله يديك العافية.
إيش يعني كركدة؟
هذا يقوي الدم.
كركدة؟
إيه.
كركدة؟
امم
أمس هنا في الحفلة. أيوة هذا اللي شفته انتو.
عند مين سناب مين؟
من سنابي شفت. أمس شفت من سنابي مصورين شباب.
والله حلو، شوفي.
مستحيل ألاقي مكان لو أنتم مو معاي. Ay çok güzel. Harika. Şimdi biz komşularımla böyle akşam gezmesine çıktık. Kafeye girdiğimizde böyle size şerbet ikram ediyorlar. Kızlar da çalışıyor, göstereyim. Bu şekilde güzel bir yer. Evet, Vücut Medineli, İnas Mekke, Cidde, pardon. Kahvemiz geldi.
القهوة.
Evet, şimdi Ciddeli komşumdan Arap kahvesi nasıl dökülür bunu öğreniyoruz.
خذي وجود حبيبتي. Evet يعني نعم.
Evet. <laughs>
استني، شو اسمه ديك؟
Afiyet olsun.
لا لا، مو عافية عارفة عارفة، استني، لا لا.
Yani
Görüşürüz.
görüşürüz habibti. <laughs>
مو حبيبتي، معناها معناها حبيبتي يعني معناها مع السلامة.
لا görüşürüz مع السلامة. أنا ضيافة مع حبيبي.
أيوه أيوه. طيب آه لما تقول آه أهلا وسهلا. آه
آه good good good. إيش؟
كيف صباح الخير.
لا.
صباح الخير إيش؟
أيوة.
صباح الخير good إيش؟
Günaydın.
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 Günaydın. Günaydın.
Wow.
إيش إيش اسمه؟
Günaydın.
اي نايدن ان.
Günaydın. Günaydın.
أيوه نايدن.
Maşallah شوف ticaret
لا، في كلمة دائما انساها حقت أهلا وسهلا آه، هذه مرة انساها.
Hoş geldin. Allah. Hoş geldin.
Hoş.
He, hoş.
Hoş.
Hoş geldin.
Hoş geldin يا wow.
سهلة صح؟
سهلة.
أيوة في الشتاء أحلى.
أنا جيت في الليل عشان كذا ما أحب الشارع.
ما شاء الله فين سيارتي؟
سيارتك.
زحمة. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, MEDİNE'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sürekli bana Arabistan'daki hastaneler nasıl, bize çeker misin diye sorular soruyordular. Ben de böyle küçük bir videoyla sizlere bu hastaneyi gezdirmek istiyorum. Hem temiz hem de güzel. Şöyle çekmeye başlayacağım. Burası özel bir hastane. Çoğu bölümünde kadınlar çalışıyor. Mesela kan alma bölümünde. Burada yine, e, tahlil bölümünde, yine bu, burada başka bölümlerde hep kadınlar çalışıyor. Bu arada her yere de dezenfektan koyulmuş. Maskesiz içeri girmek yasak. Genelde her bölümde Mısırlı doktorlar var çoğunlukta. Bu şekilde bekleme alanları mevcut. Onun dışında namaz vakti, e, doktorlar hasta almıyorlar, kapanıyor yani. Namaz bittikten sonra hasta alımına devam ediyorlar. Burada cildiye var, güzellik merkezi var. Yani eğer isterseniz saçınıza, cildinize vitamin de uygulanıyor. Şu şekilde göstereyim. Siz merak ettiğiniz için ben de çekmek istedim. Bu arada, e, bu hastane sabah ondan ikindi dörde kadar, daha sonrasında saat beşte başlayıp akşam gece onda kapanıyor. Yani Türkiye'deki sistemden bir tık daha farklı. Bu da hava değişiminden dolayı çok sıcak olduğu için öğlende ara veriliyor. Ve her yerde klimalar çalışıyor.